Merhaba, hoş geldiniz. Mobile Legends Öğretici serisinde bugün Joy'u inceleyeceğiz. Videomuz üç bölümden oluşacak. Birinci bölüm yetenekler.
Time to drop the beat of the flash.
Birinci yetenek Leonin Kristali. Joy, hedeflenen konuma Leonin Kristali çağırarak kristalin yakınındaki düşmanlara büyü hasarı verir ve onları bir saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. Leonin Kristali maksimum iki saniye sürer.
Tapping your foot now.
İkinci yetenek Joy'un ritmi. Joy, hedeflenen yöne atılarak yolu üzerindeki düşmanlara büyü hasarı verir. Bir düşman veya Leonin kristaline vurmak, Joy'un bir saniyeliğine ritim zamanına girmesini sağlar. Ritim zamanı süresince kontrol etkilerine karşı bağışıklık kazanılır ve süre boyunca bu beceri tekrar tekrar kullanılabilir. beş defaya kadar. Bu beceriyi dördüncü ritim üzerinde kullanmak, becerinin hasarını yüzde yüz artırır. Burayı ayrıntılı bir şekilde anlatmak gerekirse, ikinci yeteneği herhangi bir hedefe vurduğunuzda ortada gördüğünüz şekilde bir ritim çıkıyor. Ve bu ritim, öncelikle şu ayrıntıyı verelim. Herhangi bir hedefe isabet ettirmeden atarsanız direkt bekleme süresine giriyor ve yetenek sıfırlanıyor. Fakat herhangi bir hedefe tutturduğunuz takdirde bir, iki, üç, dört ve beş, beş defaya kadar bu yeteneği atabiliyorsunuz ve devamında bekleme süresine giriyor. Şimdi diğer ayrıntılarsa şu şekilde. Bu yeteneği kullandığınızda ortada çıkan ritim ve bahsettiği gibi dördüncü ritimde vurmak hasarı arttırması şu şekilde. bir, iki, üç ve dört. Tam dördüncü ritim üzerinde eğer vurursanız ekstra yüzde yüz hasar vuruyor ve ultiniz, birazdan anlatacağım üçüncü yeteneğinizdeki hasarınızı artırıyor. Bu şekilde attınız bir, iki, üç ve dört. dördü de olduğu zaman normalde vurduğu hasardan burada yazdığı gibi yüzde yüz daha fazla hasar vuruyor ve birazdan da anlatacağım. Üçüncü yeteneğinin hasarını çok fazla artırıyor. Diğer bir olay da bu ritim gözüktüğü esnada hiçbir şekilde kitle kontrol etkilerine maruz kalmıyorsunuz, baskılama hariç. Üçüncü yeteneğimiz ışıltılı ritimler. Joy üzerindeki tüm zayıflatmaları kaldırarak ekstra yüzde otuz hareket hızı ile yavaşlatma etkilerine bağışıklık kazanır ve dört saniye boyunca yakınındaki düşmanlara sekiz defa büyü hasarı verir. Bu becerileriyle birden fazla kez vurulan düşmanlar her seferinde yüzde yirmi daha az hasar almaya başlar. yüzde yirmi ile sınırlıdır. Yani ilk vurmaya başladığınızda üçüncü yeteneğinizle bin vuruyorsanız en son düşebileceği yer iki yüzdür. Yani yüzde yirmi azala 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 minimum yüzde yirmi hasarı vurmaya devam eder. Ritim üzerinde kullanılan her Joy'un ritmi bu becerinin hasarını yüzde otuz artırır. Her Joy'un ritmi kullanımında mükemmel ritmi tutturmak ise bu beceri aktifken Joy'a ekstra yüzde kırk büyü can çalması kazandırır. Şimdi ulti aç, normalde ultimiz kapalı arkadaşlar, bunu belirtelim. Kullanamıyorsunuz bu şekilde. Ultiyi kullanmak için bunu bir şekilde beş defa atmanız lazım. İlla dördüncü ritimde atmanız diye bir şey gerekmiyor.
Ama mesela şu an üç yüz elli beş ile başladı, düştü. Hatta daha dört yüz kırk ile başladı büyük ihtimalle. Orayı görmedim. seksen sekize kadar düştü. Neden? Çünkü yüzde yirmi yirmi azaldı azaldı. En sonunda kaldığı yer orasıydı. dört yüz kırk dörtmüş. Küsuratı göstermediği için böyle gözüküyor. Ama siz tam olarak dördüncü şeyde vurmaya başlarsanız, hepsini dörtte denk getirirseniz hasarı şimdi bakın. Hasar nereden başladı ve nereye düştü? Dediğim gibi illa dördüncü ritim yapmak zorunda değilsiniz. Ama yaparsanız inanılmaz hasar çıkartıyor ve tabii ki hepsini dördüncü ritimde de tutturursanız ekstra olarak yüzde kırkta büyü can çalması kazanıyorsunuz. Ve son olarak da pasifimiz Joy kızdı. Joy becerileriyle minyon olmayan bir düşmana veya Leonin kristaline her vurduğunda kızgın olur ve ekstra yüzde yüz hareket hızı ile üç yüz artı büyü gücünüze göre kalkan kazanırsınız. dört saniye içerisinde azalır. Bu etki aynı düşman üzerinde dört saniye aralıklarla tekrar tetiklenebilir. Joy'un temel saldırıları ekstra fiziksel ve büyü saldırısına göre de büyü hasarı verir. Şimdi herhangi bir minyon olmayan hedefe, yani rakip kahramana ya da ormana bir yetenek tutturduğunuz zaman bu şekilde hızlanıyorsunuz. Hangi yetenek olduğu çok da önemli değil. Ya da Leonin kristaline bir yetenekle isabet ettiğiniz zaman. Şimdi Leonin kristali burada. Üzerinden geçseniz de bir şey ifade etmez çünkü yetenekle isabet etmiyorsunuz. Ama Leonin kristali varken ikinci yeteneğinize geçerseniz hızlanırsınız. Ve değdiğiniz her hedef başına bu şekilde kalkanı alırsınız. Ve altında gördüğünüz gibi o çember de tekrardan bu pasifin tetiklenmesi için gereken, geçmesi gereken süre. Vermem gereken bir ayrıntı şu. Ulti açtığınız zaman şöyle açalım ultiyi. Otomatik olarak Leonin kristaline değdiğiniz için yetenek atıyor halde direkt attığınız zaman hızlanıyorsunuz. Yani şöyle tekrardan gösterelim. Böyle, böyle. Direkt bastığınız zaman şöyle önünüze hızlanıyorsunuz. Çünkü o an yetenek kullanıyorsunuz ve Leonin kristaline çarpıyorsunuz. İkinci bölüm amblemler, savaş büyüleri ve ekipmanlar. Joy için en uygun amblem seti ise özel büyücü amblemi. Buradan vereceğimiz özelliklerse ilk kısımdan hareket hızı, ikinci kısımdan büyü nüfuzu ve son kısımdan da gizemli market, yani ekipmanları yüzde doksan fiyatından satın almayı sağlayandır. Savaş büyülerinde ise eğer kahramanı yani Joy'u ormanda ormancı olarak oynayacaksanız tabii ki pençe, ama orman dışında herhangi bir koridorda, yani X P koridor veya orta koridorda oynayacaksanız, ki altın koridor haricinde bütün koridorlarda bence oynanabilir. O zaman da almanız gereken yetenek savaş büyüsü kesinlikle misillemedir. Çünkü uzun vadede ve kısa vadede olsa bile rakiplerin içinde gezmeniz gereken bir ikinci yeteneğe ve üçüncü yeteneğe sahipsiniz. Ve bu esnada misillemeye vurdukları anda rakipler daha fazla hasar alacak ve normalde belki vuracağınız hasarın iki katı kadar hasar çıkartmış ve bir anda ortalığı dağıtmış olacaksınız. Ormansa pençe, Onun haricinde kesinlikle misilleme. Ve gelelim en önemli yere, tabii ki ekipmanlar kısmına. Hiç vakit kaybetmeden bahsetmeye başlıyorum. Ben ormanda oynamayı tercih ediyorum. Ya ormanda pençeyle ya da dediğim gibi koridorda misillemeyle beraber oynamak mantıklı. Şimdi ormanda oynadığınız senaryoda neler çıkmanız gerektiğini göstereceğim. İlk olarak bu orman kısmına gelip rakibin hareket hızını azaltmak amacıyla buz pençesini kutsuyoruz ayakkabıya. Ve tabii ki de esrarlı botlar olacak ki hasarımızı verebilelim. Şununla bunu yer değiştirip bunu ilk item olduğu yere buna buraya koyuyoruz. Şimdi akıllı asa sürekli hasar verildiğinde özellikle erken oyunda çok etkili bir item. Rakibin zaten büyü savunması kasmadığı senaryoda büyü savunmasını neredeyse sıfırlıyor ve tertemiz hasar çıkartabiliyorsunuz. İlk item akıllı asa olmalı. İkinci item hem rakibin içinde gezdiğinizden dolayı birazcık tanklaşmanız, cana ihtiyacınız ve sürekli hasar vurabildiğiniz için de can çalmaya ihtiyacınız var. Ve kesinlikle bunun için biçilmiş kaftan konsantre enerji. Şimdi bu iki itemi çıktıktan sonra eğer durumlar iyi gidiyorsa hasarı arttırmak için hemen bir kutsal kristal eklemeniz lazım. Kutsal kristal yüz büyü gücü ve yüzde yirmi bir ile yüzde otuz beş arasında seviyeyle orantılı şekilde büyü gücü kazandırıyor size. Bu ilk dört itemden sonra artık bir tane kahin çıkmamız lazım. Kahin az, kahinden daha iyi itemler şöyle var. Büyü savunması olarak Athena kalkanı ya da parlak zırh. Ama kahinin bizim işimize yarayacak şöyle bir artısı var. Alınan kalkan ve can yenileme etkilerini yüzde otuz artırır. Yani siz her yetenek attığınızda minyon olmayan kahraman, minyon olmayan bir hedefe kalkan alıyorduk değil mi? Bu kalkanı her defasında yüzde otuz arttırdığını varsayın ve bu mükemmel bir şey. Ve bunun yanında tabii ki yüzde on bekleme süresi düşürme, sekiz yüz elli can, kırk iki büyü direnci de bizim için bir bonus. Şimdi bu beş itemden sonra artık şöyle bir ayrıma gireceksiniz. Çok fazla büyü savunması kasmışlarsa tabii ki adalet kılıcıyla destekleyeceksiniz. Hasar vuracaksınız. Yok ben ölüyorum, takımda beni desteklemiyor, benim içeride kalmam gerekiyor gibi şeylere dönüştüyse artık durum, çıkmanız gereken durum itemler Ayaz olabilir. Sürekli rakibin içinde gezeceğiniz için Ayaz etkisini çok rahat bir şekilde tetikletebilirsiniz. Onun haricinde eğer yetenek hasarı vuruyorsa fiziksel hasarlardan antik zırh ya da yine içeride gezdiğimde hasar vurayım derseniz lanetli miğfer de olabilir. Çok fazla büyü sav-, büyü saldırısı varsa parlak zırh olabilir. Ama ben kendi şu ana kadar oynadığım dizilimde hep şunu kullandım. Bunu da kullanabilirsiniz ama çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü en ufak bir hatanızda anında ölebiliyorsunuz. Misillemeyle oynadığınız senaryodaysa ayakkabıya ya dayanıklı botlar ya da cesaret botları yapacaksınız karşıya göre. Bu ikisini yer değiştirelim. İlk item tabii ki ayakkabı. Şimdi rakibe Hasar vurabilmek adına çok fazla büyü kasmayacağımız için ilk item lanetli miğfer. İkinci item yine birazcık hasarı ortaya çıkartmak amacıyla sıfırda yapmayalım hasarı. Akıllı asa koyacağım. Akıllı asadan sonra artık çıkmamız gereken item hemen kahin ki aynı şeyi, etkiyi gösterebilelim. Sonra rakibin içinde rahat bir şekilde zaten gezebiliyorsunuz artık arkadaşlar. Bir ayaz buraya koyarsanız çok güzel olur. Son itemde karşının durumuna göre ya adalet kılıcı ya da bir kutsal kristal koyarak hasarı tamamlamış olursunuz. Misillemenin de etkisini zaten bir şekilde görürsünüz. Rahat bir şekilde oyununuzu oynarsınız. üç dört dakikalık kısa bilgilendirmeler yapmak yerine direkt sıralı maçta bir oyun oynamak istedim. Şimdi erken oyundaki hasarı da, kitle kontrolden kurtulması da her şeyi çok iyi olduğu için direkt karşı ormandan başlamak daha mantıklı. Ama Harley burada değil. Gel bakalım. Bu iki ormanı ormanda oynarken bu şekilde birleştirip ikisine tek vuruşla aynı anda hasar vurma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu orman oynarken yapın. Sadece Joy için değil, genel olarak oyun hakkında da bilgi vermem bence çok daha iyi olur. Şimdi karşıda bütün hareket etkilerini kısıtlayan bir çar, yani Minsitthar var. Birazcık geç kaldığım için oynayamadım oraya. Geri gidecek, oradan kaçacak. Şimdi rakibin kırmızı güçlendirmesi çıkıyor. Bunu almalıyız. Hayır, yanlış oynadın, gerek yoktu. Çok riskli bir hareket. Güzel. İlk kan daha yeni çıktı. Şu anda çıkmam lazım. Rakibi hem darlıyorum, darladığımla beraber de, darlamamla beraber de tilt oluyorlar. Bu bayağı işime geliyor açıkçası. Ne yazık ki bu Minsitthar ultisini açtı mı hareket etkiniz yok. O yüzden onun ultisine ona karşı oynarken çok dikkat etmeniz lazım ki ayakta kalabilin. Şeyim yok, pençe yok. Şunu atacağım mecburen. Bunu kesebiliriz. Güzel. Çok güzel. Oynayabiliriz bu arada.
They will soon learn the
Tamam. Hızlı bir şekilde bunu da aldım. Buradan çıkıyorum. Güzel. Florin'i de kestiler. Çok fazla mekanik olduğu için kahraman, bunu kullanmanız lazım. Erken oyunda eğer maviden başlamış olsaydı rakip ormancı büyük ihtimalle maviyi alamayacaktı. Üzerine bir de takımımın desteklemesine göre de hepsini kesmiş olabilirdik. Şimdi tek gelme ihtimali olan bir yer var. O da burası. Yukarıda ormanı yok. Direkt buraya atlayacağım kısacası. Şurada. Başka bir yerde olamaz.
Şu şekilde ultimizi açalım. Ormancıyı oyundan düşürmeye devam edelim. Ama ne yazık ki çok fazla can bastı. Hey hey. Teşekkürler. Şimdi Harley nerede? Gidemem oraya. Harley burada kırmızı güçlendirmesini almış. Ve tekrardan büyük ihtimalle burada yakında bir yerde derken yukarı gittiğini gördüm. Değmedi ya. Orada şapkası olduğunu biliyordum ama ne yazık ki değdiremedik. Şöyle asist alalım. Kill aldık. Burayı hemen ultileyeceğim. Buradaki bekçi ölmüşken Lesley hemen kulesine a-, alalım. Bu koridoru açalım. Minyon da birazdan geliyor ki zaten ultisinin bekleme süresi çok da uzun değil. Ultiyi bazen orman kesmek ya da minyon kesmek için de atabilirsiniz. Minyon geliyor. Şu şekilde. Ne yazık ki ulti yok dediğim gibi. Oraya devam edemeyeceğim. Hı, tutturamadım. Arka tarafa döner mi? Dönmedi. Kendini öldürdü. Güzel. Kaçma şansları yok. Rakip için ne yazık ki yok. <laughs> Benim için iyi ki yok. Bu şekilde. Kendi ormanınızdan daha öte karşı ormana kesinlikle çok daha fazla kıymet verin. Çalabilirdi bu arada ama çalamadı. Çünkü ondan sonra gider kendi ormanınızı tekrar kesersiniz ama rakibin ormanınızı kestiğiniz zaman rakip yapacak hiçbir şey bulamıyor. Ve özellikle bir, bir orman tarafını kesinlikle temizlediğinizde geriye gidebileceği tek bir taraf kaldığı için. Bir saniye arkadaşlar. Bura birazcık karıştı. Ölür mü? Güzel. Tamam. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Önde olduğum için ve hasar vermek istediğim için şu ana kadar hep hasar itemi çıktım. Ama bir tane artık bunun kalkanının için ve birazcık da savunma itemi almak için bir tane kahin yapmanın zamanı geldi ki karşıda zaten üç tane net büyü hasarı çıkartan kahraman var. Bunlara karşı da birazcık savunma elde etmem gerekiyor. Harley bir anda gelip sana ulti atabilir. Kimse gözükmüyor. Yukarı çıkacaklar. Ama Minstar da oraya gittiğimi gördüğü için ben bir anda çıkmak zorundayım. Şu anda sıralı maçta bu hesabımda puanım yaklaşık bin yüz. Mistik Zafer bin yüz. Yani bu liglerde kesinlikle salınmaması gerekiyor bence. Çünkü durdurulamıyor dediğim gibi. Lord mu alıyorlar? Birazcık sohbete dalmış durumdayım.
I could use some cupcakes now.
Tutturamadım. Güzel bir pençe atmam gerekiyor.
Güzel. Onları yakalayabiliriz. Şuradan şuna, şuradan şuna, şuradan şuna, şuradan şuna derken şapkası tekrar geri dönmüş. Oraya girmek istemedim çünkü kule altıydı. Şu anda da gördüğünüz gibi birazcık sıkıntı yaşıyorum. Kule vuruşları kaldığı zaman kuleler tanklanmıyor ne yazık ki. Tutturamadım. Bana gelemez. Şuradan çıkmam lazım ki. Tamam, sakin ol. Beni kesemezsin. Öldürttü kendini. Tek bir koridordan girdiğimiz zaman Minsitthar ulti açacak ve ben hareket edemeyeceğim. Nasıl yapacağım pek bilmiyorum. Bakalım ultiyi açacak mı hemen? Arkaya atlamak istiyorum bir yandan da ama. Bunu kesebilir miyim? İçeride kalırsam öleceğim. Çok kritik bir yerler olduğu için ne yazık ki tam istediğim bir şekilde ulti atamadım. Şu kuleye vuruş atabilir miyiz? Arkadaşlar. Şöyle. Hayır. Ben, ben kaldım yine içeride. Yalnız herkes öldü. Tekrar döneceğim de. Kaçırdım. Çıkmam lazım. Bence devam etsem oyunu bitirebilirim. Ama şimdi problem olan şey bu arkadaşın ultisi geldi. Evet, çıkmam lazım sanırım. Hayır. Hayır, yeteneği kaçırdığım için ne yazık ki öldüm. Evet. İtemi değiştirmeye karar verdim. Aslında rakipteki oyuncuların çıktığı itemlere bakarak şu anda adalet kılıcına ihtiyacım var. Fakat kar sopası şu anda birazcık daha önemli. Duruma göre kutsal kristali satıp adalet kılıcı çıkabilirim. Şu anda lordumuz var. Şimdi yukarıda şu çocuk var. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, buraya. Harley'in bir an yukarı gittiğini sanmıştım ama şu an herkes ölüyor teker teker. Hoş bir şey değil. Birazcık sakin olmanız lazım. İçeride kalmamam gerekiyor. Güzel. Güzel pençe attık, aldık Lord'u. Gel bakalım buraya. Bunu oynamamız daha mantıklı. Güzel. Galiba artık oyun bitecek.
Geri dönmesini bekliyordum. Bana vursun, sorun değil. Kar sopasını basacağım ve ultisinden kurtulacağım. Problem yok zaten. Güzel. Çok güzel bir oyundu. Hemen sizlere oyun sonundaki skor tablosunu, hasar tablosunu vesaire de gösterelim. dokuz bir dokuz skor ve on bir nokta bir puanla ve yüzde yirmi beş hasar, yüzde otuz iki kule hasarı, yüzde yirmi bir alınan hasar ve yüzde altmış yedi takım savaşı katılımıyla oyunu tamamlamış oldum. Dediğim gibi birkaç dakikalık şunu şöyle yapın bunu böyle yapın tarzında bir öğretici videosu çekmektense genel olarak bir oyun içerisinde neler yapılmalı bunlardan bahsetmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer keyif aldıysanız videomuza beğeni atmayı unutmayın ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için de yorum atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki öğretici videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.